T R T birin heyecan yaratan dizilerinden Teşkilat, ekran hayatına kaldığı yerden devam edecek. İlk sezonu ile dikkatleri üzerine çeken ve konusu ile sevenlerini ekrana bağlayan dizi, Haziran ayında sezon finali yapmıştı.
Devlet sırrı namustur. Devlet sırrı candan değerlidir.
Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan nefes kesen operasyon.
MİT'in dünyadaki başarıları her yerde yankılanıyor.
Bu kısa tatilden sonra sete çıkan dizilerden birisi olan Teşkilat, kadrosuna yepyeni isimleri de eklemeyi başardı. Benzer dizilerde oynanan oyuncuları bir araya toplayan dizinin yeni oyuncu kadrosu bu videoda. Time B imzalı Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışan özel bir ekibin iş hayatı ile birlikte özel hayatını da konu edinen dizinin başrollerini Deniz Baysal Yurtçu, Çağlar Ertuğrul ve Mesut Akusta paylaşıyor.
SİHA'larımızın güvenlik protokollerini de çalmışlar.
Saldırı bize karşı bir mesaj. Bu kadar cüretkar olmaları bize karşı kurdukları koalisyonun bir işareti.
on dört bölüm boyunca T R T bir ekranlarında sevenleriyle buluşurken etkileyici sezon finali bölümüyle kısa bir veda dönemi içerisine girdi. on dördüncü sezon finali tüyleri diken diken eden bir sahne ekrana geldi. Teşkilatta MİT ajanı Serdar, kaçırılan yolcu uçağını teröristlerden kurtarmak için harekete geçti. Uçakta bulunan küçük bir çocuğun adının Eren olduğunu öğrenen Serdar, "Erenler çok cesur olur, iyi ki bizimlesin Eren" ifadesini kullandı.
İsmin neydi senin? Eren. Erenler çok cesur olur. Sen de çok cesursun. İyi ki bizimlesin Eren.
Teşkilattaki bu sahneyle üç yıl önce teröristler tarafından şehit edilen on beş yaşındaki Eren Bülbül yeniden anıldı. Bu bölümden sonra yaklaşık üç aylık bir ara verildi ve bu aradan sonra sete çıkan ekip yeni çalışma arkadaşlarını da kadroya kattı. İkinci sezona bomba gibi bir başlangıç yapmadan önce oyuncu kadrosuna ilk olarak bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu Gaye Turgut Evin eklendi. Beni Affet isimli dizinin projesinde uzun bir dönem boyunca Bahar Kozan karakterini üstlenen ve bu sayede oyunculuk kariyerinde başarının kapılarını aralayan Gaye Turgut Evin şimdi de teşkilatta boy gösterecek. Kılıç Timinin vatan, millet ve bayrak uğruna verdiği mücadelenin gözler önüne serildiği Savaşçı dizisinde de rol alarak izleyenlerini kendisine hayran bırakan oyuncu için bu yeni dizi bir hayli başarılı olacağa benziyor.
Öte yandan Teşkilat dizisinin kadrosuna Kurtlar Vadisi'ndeki Memati karakteriyle hafızalara kazınan usta oyuncu Gürkan Uygun da katıldı. Payitaht Abdülhamit dizisinde Halil Halit olarak rol alan bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu Gürkan Uygun, ardından geçen sezon Hasan Sabbah olarak Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde seyirci karşısına çıkmıştı. Gürkan Uygun'un Teşkilat dizisinde hangi rolü canlandıracağı ise henüz belli olmadı. Bu isimleri kadrosuna katarken bazı isimlerin de ayrılık haberi duyulmaya başlandı. Reytinglerde pazar akşamlarının galibi olan dizinin oyuncularına da teklif üstüne teklif yağıyor. Hatta bazı oyuncular için resmi açıklama yapılmasa da ayrıldıkları haberleri sık sık gündeme geliyor. Teşkilat dizisinin başrol oyuncuları Çağlar Ertuğrul ve Ezgi Eyüpoğlu'ndan sonra bir başka isim daha duyuldu. Alperen Duymaz ile birlikte başrollerini paylaştıkları Bodrum Masalı dizisiyle tanınan ve daha sonrasında ise Teşkilat dizisiyle yıldızı iyice parlayan Ezgi Şenler, son dönemlerin aranan yüzlerinden biri haline geldi. Kaan Urgancıoğlu ve Aslı Enver'in başrollerini paylaştığı Sen Yaşamaya Bak isimli sinema filminde rol alacak olmasıyla akılları karıştırdı. Fakat oyuncu iki yapımın çekimlerinin de yetişeceği ve yeni sezonda da yer alacağını duyurdu. Bir başka ayrılık ihtimali ise usta oyuncu Mesut Akusta. Dizinin bel kemiği olan oyuncu, Ankara'nın Çankaya ilçesinde bulunan evinde beyin kanaması geçirmiş, ailesinin sağlık ekiplerine haber vermesi üzerine evde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılmıştı. Ameliyata alınan Akusta üç saat süren operasyonun ardından yoğun bakım odasına alınarak uyutulmuştu. Dizinin çekimlerine devam etmesi ve yeni sezonun ne zaman başlayacağı da dizinin metesi Mesut Akusta'nın sağlık durumu ile belli olacak.